7 vlogu. Canım sıkıldı, arkadaşıma gideceğim. Çiçek pembe evde yok. Dedemle sohbet.
Здравия желаем.
Ne yaptın dede bugün?
Bugün çok işledik, çok yoruldum. Baban da bir biraz
Akşam baban gelsin, çekişeceğim ben ona. Ben kime çalışıyorum?
Tamam dede.
Karşı. Sen de ben...
Ha?
Bak sen karşı.
Bakalım şu araya yapayım da.
Ece'ye ver bir çapatı, küçük bir çapacık.
Benim normu da doldu zaten.
Başka bir arkadaşıma gideceğim. Bu neden var? Geldim. Evde yokmuş. Kime gideceğim? Evdeki arkadaşlarımı bulamadım ama diğer arkadaşlarım beni yalnız bırakmadı. Mutlu son. Like at. Abone ol. Mua.